Merhaba sevgili sınav kahramanları. Hepimiz hayatın büyük bir sınav olduğunu biliyoruz, değil mi? Bugün sizinle sınavlara olan yaklaşımımızın, düşüncelerimizin ve çabalarımızın önemine odaklanmak istiyorum. Sınavlar hayatımızın bir parçasıdır. Her biriniz geleceğinizi şekillendirmek için bu sınavlara giriyorsunuz. Ancak sınavlar sadece kağıt üzerinde bir değerlendirme aracı değil. Aynı zamanda bir öğrenme ve büyüme fırsatıdır. Her bir sınav, karşımıza çıkan zorlukları aşma şansıdır. Bu zorluklar sadece soruların zorluğu değil, aynı zamanda kendi sınırlarımızı zorlamaktır. Unutmayın ki zorluklarla başa çıkmak, gerçek potansiyelimizi keşfetmemize yardımcı olur. Sınavlara nasıl yaklaştığımız içsel gücümüzü ortaya koymamıza bağlıdır. Motivasyonumuz başarıya olan inancımızı şekillendirir. Siz inandığınızda başarı kaçınılmazdır. Her soru sadece bilgi değil, aynı zamanda içsel gücümüzü test eder. Sınavlarda başarılı olmak için hedefler belirlemek ve bu hedeflere yönelik bir plan yapmak önemlidir. Küçük adımlarla büyük hedeflere ulaşabilirsiniz. Her gün biraz daha ilerleyerek başarıya giden yolda yol alırsınız. Sınav sonuçları sadece bir başlangıçtır. Hangi puanı alırsanız alın, unutmayın ki bu sizin gerçek değerinizi belirlemez. Sınavlar, öğrenme sürecimizin bir parçasıdır ve her birinizin kendi yolculuğunda benzersiz bir katkısı vardır. Sevgili sınav kahramanları, her biriniz güçlü ve yeteneklisiniz. Sınavlar sadece bir test değil, aynı zamanda sizin ne kadar güçlü olduğunuzu gösterme fırsatıdır. İnanın, ısrar edin ve başarıya giden yolda yürümeye devam edin. Sizler, geleceğin liderleri ve değiştiricilerisiniz. Başarılar dilerim.